Birisinin düşmüş olduğu çukura sen de gidip düşüyorsun aynısı. İnsanlar, sokaklar, evler alev alev, cayır cayır yanıyor arkadaşlar. İki ay evli kalıyor. Evlendiler, iki ay evli kaldılar, boşandı. İki ay ya, iki ayda adam adın ne, soyadın ne, nerede doğdun onu öğrenemez yani. Evlendiği hanım da iki ay aldı çantasını çekti. İbret. Yarın senin de çocuğun evlenecek. Senin de oğlun evlenecek, kızın evlenecek. Bakıyorsun dış görüntüye, her şey var, para var, mal var, mülk var, eğitim var, okumuş okumuş, öğretmen olmuş, birisi okumuş okumuş, ne bileyim eczacı olmuş. E tamam, her şey var. İki ay geçinemiyor adam. İki ay sonra ayrılıyorlar. Neyi yok?
Maneviyat.
E sorsam maneviyat var. Allah peygamber yanıyoruz. Hal, tavır, insanlık. Hani ibret efendim?
Ben ben. Ben benler çok öğretmen ben.
Aynen öyle. Yani ibret dediğimiz şey bu. Şimdi bu arkadaşlar da ne yaptılar? Akıllandılar. Peki Allah-u Teala bakın bundan sonra bir cümle söylüyor. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Bu dünyada mahrum kalmışsınız, önemli değil. Ahiretteki kalacağınız mahrumiyet, azap öyle böyle bir şey değil. Keşke bilselerdi. Ancak şu da muhakkak ki takva sahipleri için Rableri katında nimetleri bol cennetler vardır. Azabım var ama diyor cennette vardır. Öyle ya, Allah'ın konuşma tarzına bakın. Öyle ya, Allah'a teslimiyet gösterenleri o günahkarlar gibi tutar mıyız? Allah'a teslimiyet gösterip boyun eğenleri günahkarlarla bir mi tutacağız? Aynı mı yapacağız? Size ne oluyor? Ne biçim hüküm veriyorsunuz? Yok böyle bir şey. Günahkarla takva sahibi bir olur mu ya? Bu dünyada bir olmaz, ahirette de bir olmaz. Bu dünyada da bir olmaz, ahirette de hiçbir olmaz. Bu dünyadaki nurlarımızı sadece gözü olanlar görür. Ahirette herkes görecek. Kafir bile müminin nurunu görecek. Onların nurları önlerinden ve sağlarından önlerini aydınlatacak. Münafık ve kafirler ne olur şu ışığınızdan biz de faydalanalım diyecekler. Onlar da görecekler o nuru ama şimdi göremiyorlar. Namaz kılanın nurunu göremez münafık. Onu görmek için kendinin beş vakit namaz kılması lazım.
Göremez. Kafir de göremez. Ama ahirette görecekler. Önünüzde floresan lamba gibi, arabanın farı gibi ışık. Şeye göre, kişinin maneviyat durumuna göre aydınlatacak. Hafızın yetmiş kişiye şefaatçi olması demek ne demek? Arkasında yetmiş kişiyi taşıyacak kadar ışığı var. Anladınız mı? Işık öyle bir ışık. Peygamber Efendimizin nuru mahşer alanında Livaül Hamd, Hamd sancağının altında tüm ümmetini ışıtacak kadar büyük bir nur. Herkes onun ışığının altında toplanacak. Müzmin hastalıklar, verem hastalığının tedavisi yılları bulabiliyor. iki üç sene, beş sene böyle ciddi tedavi görüyorsunuz. Bedensel bir hastalık olan verem hastalığından tedavi oluyorsunuz. Allah'ın izniyle şifa buluyorsunuz. Böyle müzmin hastalıklar, bedensel hastalıklar bile uzun süre isterse ruhi ve kalbi hastalıklar çok daha uzun zamanlarla ve ehil ellerde doğru yöntemlerle tedavi olunur. Öyle üç günde, beş günde değişmeler beklemek, düzelmeler beklemek kolay değildir. Bizim hepimizin değişik değişik hastalıkları var. Hepimizin var. Kimimiz paraya düşkünüz, kimimiz makama düşkünüz, kimimiz tembeliz, kimimiz kadına düşkünüz, kimimiz düşkün oldu düşkünüz yani. Herkesin bir yönü var. Herkes o yönüne gider. Senin yönün kardeşim Allah olsun, o tarafa git. Bu dünyada tek bir amacın olsun, Allah'ı elde etmek. Allah'ı elde ettin ve her şeyi elde etmiş olursun. Maddi manevi her şeyi. Hocam Allah'ı nasıl elde edelim? Yaklaş. Ayettir bu. Secde ederek yaklaş. Allah diyor ki secde et bana yaklaşırsın diyor. Ben secde etmiyorum, e o zaman uzaklaşırsın. Alak suresinin sonu işte. Müzmin hastalıkların tedavisi zaman alır. Ama şifasız hastalık yoktur. Kalbi hastalıklarında şifası vardır. Ne yapmak lazım? İhlasla, samimiyetle Allah'tan isteyip Ya Rabbi sen yardım et, şifa ver. Kalbi ve bedeni hastalıklarımıza diyeceğiz. He, evet. Bugün burada bugün olmamış olsaydın bu düşünceye ulaşamayacaktın belki de. Belki de hasta olduğunun bile farkına varamayacaktın. En büyük gaflet de zaten gafil, gafil olduğunun farkına varamamaktır. Gafil değilim ki ben diyorsan en büyük gaflettesin zaten.
Hasta olduğunu bilmemek hastalıktan daha kötüdür değil mi? Hasta olduğunu bildiğin an doktora gidersin. Ben hastayım ya, gitmem lazım. Ya bilmiyorsan, bu sohbetler belki bize hastalığımızı gösteriyor. Hastalıklarımızı çıkartıyor ortaya. Teşhisi yaptıktan sonra kolaydır tedavi. Bu cümleleri de ben şeyden aldım. Hacı abiye gittim, sordum iki hafta önce. Hocam bizim arkadaşlar, kardeşlerden var. Diyorlar ki hocam bizim hastalıklarımız var ve bu hastalıklarımız uzun süredir geçmiyor. Aynı hataları, günahlar işleyip duruyoruz. Oğlum dedi, müzmin hastalıklar geçmez ki kolaylıkla. Uzun süreli tedaviler gerekir. Alacaksın o tesbihi, gece kalkacaksın, Allah Allah diyeceksin. Allah-u Teala da kulum sen ne istiyorsun? Allah'ım ben senin zikretmekten başka bir şey demiyorum. O zaman kulum senin ne ihtiyacın varsa hepsini gördüm. Senin haberin bile olmaz. Ne hastalığın varsa şifa verdim. Ne sıkıntın varsa giderdim. Yani sıkıntımız nefsimizdense kusura bakmayın, bu nefis ölünceye kadar var. yetmiş beş yaşında da olsan var, altmış beş yaşında olsan da var. Bu nefsinizi, Allah'ım nefsimi al da kurtulayım. Oldun o zaman bir melek. Allah dostlarından birisi, Ya Rabbi şu nefsimi al dedi. Allah nefsini aldı, oldu melek. O zaman meleklerle görüşen, konuşan, selam veren adam melekleri gördü. Ama melekler hiç selam vermediler. Dedi ki niye bana selam vermiyorsunuz? E sen de bizden birisi oldun. Senin özelliğin nefsine hakim olarak bizden üstün olmandı. Biz seni onun için seviyorduk, sayıyorduk. E şimdi senin nefsin yok. İstek arzun yok. Bizim de yok zaten. Ne farkın var ki? Allah'ım nefsimi geri verir misin? İnsandaki arzu istekler olmayınca insanı kaliteli yapacak şey, ben acıkmadıktan sonra niye haram yiyeyim ki? Zaten acıkmıyorum ki. Acıkacağım, o zaman helal haram ayrımına bakacağım. Değil mi? Cinsellik, kadınla ilgili duygularım olacak ki. E ben doksan beş yaşına gelmişim, pilim bitmiş. Karşımda kadın mı erkek mi fark etmiyorum. E yok ki. Hiçbir şey yok yani. E o zaman o konuyla ilgili imtihan bitmiş. İmtihan bitmiş. Ne yapacaksın yani? Görsen de görmesen de fark etmiyor. Ama şimdi sen imtihanlı oluyorsun. Yani on sekiz yirmi yaşındasın, yirmi beş yaşındasın. Ayağın ucundan saçın teline kadar zınga zınk şehvetle dolusun. E imtihan oluyorsun her an. Allah seni nasıl imtihan edecek? Kardeşim soruları sorma. E o zaman sen nasıl imtihan edeceğim?
Ya ben seni nasıl imtihan edeceğim? Yazılıya gelmişsin. Beş tane soru sor. Hocam sorun çok zor. İyi aldık bunu. Dördüncü soruyu da al hocam. Niye? O da zor. Üçüncüyü de al, onu da zor. İkinciyi al, onu da sor. Birinciyi al. E, tamam onu da aldık. E adını soyadını yaz. Boş kağıt mı vereceğiz ya kardeşim? Sen nasıl imtihan edeceğim ben? Senin kaliteli olduğu nerede anlaşılacak? Soru sorulmayacak mı sana? Hem soru sorarız senin kaliteni anlarız, hem soru sorarız senin bir şey öğrenmene sebep oluruz. Birçok çocuk yazılıda soruları yaparken öğrenir değil mi abi? Yapamazsa da öğrenir. Yapamasa da yazılıdan sonra bak cevabı şöyleydi diye, ha deneme sınavları niye yapıyorlar okullar? Yanlış yapsın da bir dahaki sefere doğrusunu yapsın diye öğretmek için yapıyorlar. Allah bize niye başımıza bela musibet getiriyor? Yanlış yapın, bir dahaki sefere doğrusunu yapın ama. Hep aynı yanlış da yapmayın canım. Salak mısın yani? Aynı konuda hep aynı yanlış yap. Lillahi Teala Fatiha.